Evet, herkese merhabalar. Bugün deneylere devam ediyoruz. Bugün part 6'yı çekiyorum. Bugün bir video daha gelecek. Yılbaşını kutlayacağız. Neyse arkadaşlar, hadi başlayalım. İlk deneyimiz en küçük yıldızlardan biri olan, yani Van Manen yıldızı güneşin etrafına dolansaydı ne olurdu? Bu Van Manen'in yıldızı o kadar küçük ki dünyadan küçük abi. Evet. Sirius B'den bile küçük bir şey. Şu zaman biraz hızlandıralım. Bu ne amına koyayım. Şimdi şöyle bir yörünge yapıyorum. Ah. Van Manen'in yıldızı. Şu an burada bir yıldız. Aa, şuraya korda almayı unuttum bu arada. Şimdi bakalım. Habitable tamam ya, bu çok bir şey yapmaz. Bunun Van Manen'in yıldızı sıkıntı yaratmaz sistemde. İnşallah. Yani bir gezegeni yörüngeye çekmez. Yani inşallah. Aha. Oo. Gördüğünüz gibi Messi birden artmış. Yoksa bu kadar büyük bir yıldız değil. Dünya boyutunda minnacık bir cisimdi bu. Bakın. Bir. Bu dünya birazcık daha büyükmüş. Buna bir ağ uzaklığa gidersek, yani normalde güneşin habitable olmayan zona koyduk da bir sorun olmaz demeseydim keşke. Bu kaç derece abi? Güneşten sıcak. Star Orbit, orada konuşmayı unuttum. Star Orbiting Sun diyor. Hemen 0 derece yapayım. Tamam. Arttır sıcaklığını. Bu ne? Donduk.
O. Düşür oğlum. Abarttık. 0.01 güneş. Oha. Ne yapayım oğlum, 0 0 1 mi yapayım? Ehe. Şimdi de soğuk bölgedeyiz. Belki bunu 0.01 yapsam. Ya da biraz arttırsam. Dur ben bunu bir ara ayarlayayım. Şu an yerleştirdim. Al. Oyun çöktü yine. Heh. Dünya niye bu kadar sıcak? Güneşin mi çok yakınındayız? Yo. Nedense bu yıl sıcak mı? Ondan galiba. Dur lan, zamanı oynatmamışız çünkü ben malım. Oh my god. Oy. Bölgesindeyiz şu an ve gezegen soğumamış ama neyse. Bir de yatalım bakalım. Bu güneşin şeyine girecek. Abi bu gezegen niye bu kadar çok... Neyse abi ben dayanamıyorum, yeni şeye geçelim. Bu sefer empty bir yere geçeceğiz abi. Uno'nay Coil Jüpiter'in uydusu olsaydı ne olurdu? Hemen bakalım. Şu an ikisi orbitte, yani şeydeler. Yörüngede. Unona Coil gede. Ve evet, şu an yer çekimi bunu çekiyor. Evet, böyle sonsuzluğa gidiyor galiba. Bir dakika, o dünya mı? Aa, dünyada şeyin uydusu olmuş. Şu an orbitliyor Jüpiter'in. Bu Jüpiter sanki biraz sıcak gibi geldi bana. Şimdi bunu biraz hareket mi ettirsek? <laughs> Şimdi bunu bom.
Evet, artık Jüpiter yok. Yani ne coil midir nedir? Yok. Neyse. Yeni şeyimize geçelim bakayım. Bu sefer şey yapmayacağım. Bu ne diyor? Atidali Heated Habitable Zone. Yok, Mon. Anlamadım. Ha bu tamam anladım. Bir dakika arkadaşlar. Şunu. Dünya yaşanabilir bir uyduya çarpsaydı ne olurdu? Evet. Şu an yaşanabilir bir uyduyla dünyayı görüyorsunuz. Vallahi uydu dünyadan daha büyük. Şimdi launchluyorum. Launch. Ah. Girdi mi içeri? Yok, girmedi. İyi. Ya bu yörüngede abi. Yörüngede ise sinirim krizlenir. Yok yok, ilerliyorlar galiba. Neredeyse çarpıyorlar. Ha bu ikisini de bir sıfır. Yok abi. Bunu sıfır hız yapalım.
Amin. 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 Allah razı olsun. Allah razı olsun anam. Allah razı olsun. Allah'ım eskisini size yeni yıllara nasip etsin inşallah. Evet. Evet. Amin. Amin. Allah razı olsun. Allah dualarını kabul eylesin inşallah.
Dur ben bunu bir ayarlayayım. Mesela bu garip gezegenini de bir sil.
Evet, evet, doğru. Babam nasıl?
Gördüğünüz gibi bunun gesi var artık. Bir tane güneşimizin etrafında.
Sağ olun, Amin cümlemize. Evet, amin, amin. Evet, tamam. Bir büyük bazen yok hani ben Reçetesini falan ya onu görmedim. Benim
Ne oluyor lan buna?
bir sınav vardı.
Geçelim oradan da bir oraya gidemedim. Pazar günü akşam geldim, kayıp
Niye bu kadar sıcak?
Sabah gidiyor arabayı aldık geldik. Sabah bırakmıştık ya arabayı. Evet,
Oğlum.
İstanbul'a oradan
Bu niye bu kadar?
aldık araba, geri gidelim parasını. Aldım geldim. O da sabahlan ben pazara kadar başladım. Bizim sahibi içeri girdi.
Bu gezegende bir sorun mu var?
Biraz daha oynadım ondan sonra dedim ki bu adamlara dedik ki evde iyi dedi. Dedim ne dedim? Dedi bir yapı orman işlemi burada duruyor bak herkesi
Maksimum temperatur 0.
Evet.
En azından.
Ya almadı işte bir yere aldı.
Yani yaşam. Evet ya, var. Evet. Yaşam var aslında. Ehe. Çünkü bazı yerlerde var. Bu niye bu kadar?
Amin amin genelde. O da diyor, bu senin
He.
Telefon İşte.
Anladım. Her şeyini ayarladım. Yörünge falan oluşturdum ana yaşanan bir bölgede. Ve şu an şöyle bir şey. Ve kıtası şu an şey kaybediyor. Kıtalarını kaybediyor. Yavaştan. Kıtaları hareket ediyor oğlum bunun. Bu kıta hareket ediyor amına. Vallahi la. Bunun kıta hareket ediyor.
Adam ne var dedim. Vallahi ne olacak? Böyle bir duruma geldi ki tek adam.
Evet, artık gezegen GG arkadaşlar. Neyse, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bol bol. Ya. Tamamdır. İyi iyi.